Yani e, ligin en iyi iki takımı diyeyim. Biz gerçi e, geçen hafta oynadık. Galibiyetle ayrıldık. Bu hafta da grubun lideri, güzel takım. Onları tebrik ediyorum. Olur, böyle şeyler olacak çünkü iki tane grubun en iyi takımı. Ufak tefek şeyler olacak. Ama güzel bir maçtı. Galip ayrıldık. Çok sevinçliyim. Buradan e, bu galibiyeti kaptanımın oğlunun doğum günü bugün. Kurtarışlarım dahil olmak üzere hepsini kardeşime armağan ediyorum.
Güzel maçtı, zor maçtı. Bu kadar zor olacağını e, beklemiyordum tabii. Bizim için maçlar gittikçe daha zorlaşmaya başladı. E, rakipler bizim için daha da zorlaştırıyor bunu. Olsun, biz yeniyoruz. Bizim için fark eden bir şey yok. A takımı, B takımı bizim için değil. Takıma göre değil, her maç aynı konsantreyle, aynı adaptasyonla e, çıkıyoruz. Takım arkadaşlarım çok iyi oynadı. Çok süper defans yaptılar bugün. Güzel maçtı. Ercan arkadaşımız bugün ikinci yarıda takıma çok büyük katkı sağladı. İlk yarıda Ertuğrul çok katkı, katkı sağladı. Evet, ben de bugün oğlumun doğum günü. Kaan'a armağan ediyorum bu galibiyeti. Güzel maç.